Mustafa'mın ilacı içtiğinden emin ol demedim mi sana Menekşe? Nasıl ihmal edersin?
Elimden geleni yapıyorum sultanım. Lakin şehzademiz çok hırçın. İçmiyor bir türlü.
Destur! Şehzade Osman Hazretleri!
Şehzadem, hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Sizinle konuşmam gereken bir husus var. Amcam Mustafa hakkında. Geçen gün amcamla birlikte bahçedeydik. Ben onu havuza altın atarken gördüm. Bir kese altın. Neden yaptın diye sordum. Balıkları besliyorum dedi. Anlaşılan vaziyeti ağır.
Ne bekliyordun ki Osman? Hı? Hünkâr babanın emriyle kaç kez cellatlar geldi kapısına. Yıllardır o kafeste bir başına. Ne bekliyordun?
Dilruba. Amcanız zor günler geçiriyor şehzadem. Harem hayatına alışmakta güçlük çekiyor. Ve ben size bir anne olarak yalvarıyorum. Bu hadiseyi hiç kimseye,
Merak etmeyin demedim. Demem. Ben sadece amcam için üzülüyorum. İyileşmesi için bir şey yapmak lazım, öyle değil mi?
bazı ilaçlar içiriyorum. Lakin onun asıl ihtiyacı olan şey bizlerin sevgisi ve alakası. Emin olun zamanla düzelecek. İlacını niye içmiyorsun?
İçiyorum ben.
Şehzade Osman geldi. Senin balıklara altın attığını anlattı.
Niye böyle yapıyorsun Mustafa? Beni üzdüğünün farkında değil misin?
Validem ben istemem. Ben sizi üzmek istemem.
O halde inat etmeyi bırak. İlaçlarını muntazaman alacaksın. Sözümden çıkmayacaksın ki seni koruyabileyim. Hadi dinlen biraz.
Sular ısınıyor şehzadem. Validenizin sizi koruması mümkün değil artık. Şehzade Osman Hünkâr abinizle konuşacak. Şehzadem, ilk fırsatta kaçmalıyız.
Nasıl?
Kadırganız şehzadem. Sizi almak için gelecek.